Merhaba, Rezonun mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam kıvamında ne kuru ne sulu mis gibi sütlü irmik helvası yapıyoruz. Evde irmik varsa pratik bir şekilde hazırlayabiliriz. Haydi başlayalım. Öncelikle şerbetimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. Bunun için de bir kaba 1 su bardağı su, 3 su bardağı sütümüzü alıyoruz. Süt ölçüsü ve su ölçüsü 200 miligramlık su bardağı ile hazırlandı arkadaşlar. Aynı şekilde şekerimiz için de yine 200 miligramlık bardak kullandım. Ölçüm bu oldu. Şekerimizi ilave ettikten sonra ben vanilya da ekledim. Vanilya isteğe bağlı. Sevmiyorsanız eklemek zorunda değilsiniz. Şimdi karıştırıyorum. Hafif şeker eriyene kadar ve üzerinden buharlar çıkmaya başladığında da artık şerbetimiz hazır. Kenara alabiliriz. Şerbetimizin ılık olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi helvamızı kavurmak için tereyağımızı kabımıza aldık. Yarım çay bardağı zeytinyağımı da ekliyorum. Böylelikle yağımın erimesi için önce bir karıştırıyorum. Tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben tereyağı kullanmayı tercih ettim. Şimdi bir çay bardağı unumu ekliyorum. Hafif ben önce bir karıştırıyorum. Bu arada da irmiğimi hazırladım. Onu da ekliyorum. Karıştıra karıştıra kavurmaya başlıyorum arkadaşlar. Sürekli karıştırmanız gerekiyor. Ocağın başında durmanız gerekiyor. Biraz sabır gereken bir helva. Daha doğrusu helvaların hepsini kavururken sabırlı olmamız gerekiyor. Dip tutmaması, yanmaması gerekiyor. Her bir un parçasının eşit bir şekilde pişmesi gerekiyor. O yüzden de eliniz, gözünüz üzerinde olmak zorunda. Evet, altın sarısı rengini aldıktan sonra şimdi şerbetini ilave edebiliriz. Şerbetini hepsini birden dökmedim. Parça parça döktüm. Çünkü çok sıcak, buharlaşma oluyor. Bir yerinize sıçrayıp yakabilir. O yüzden lütfen dikkatli olarak şerbetinizi eklemelisiniz.
Bunu göstermen lazım değil mi?
Evet, önce birinci aşamayı ekliyorum. Hafif sıcağı çıkıyor. Gördüğünüz üzere buharı da çıktı. Şöyle bir karıştırıyorum. Bir daha ekliyorum. Gördüğünüz üzere. Ve aynı anda karıştırmaya da devam ediyorum.
Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sütümüzü ilave ettik. Tamamını ekledikten sonra kaşıkla kıvam alıncaya kadar karıştırmaya devam ediyorum. Bu işlem birkaç dakikadan fazla sürüyor. Bir 5 dakika kadar karıştırıyorsunuz sürekli. Evet, iyice kıvam almaya başladı gördüğünüz üzere. Artık helvamız hazır. Sizin de helvanız bu kıvama gelmek zorunda arkadaşlar. Böyle olduğunda artık helvamızın olduğunu anlıyoruz. İşte tam kıvamını aldı. Artık dinlenmesi için kenara alabiliriz. 15 dakika dinlendikten sonra servis ediyorum. Eğer evinizde dondurma varsa yanına dondurma da çok yakışıyor. İçi dışı harika pişti. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.